Survivor kahini olarak Adem hakkında verilen kararı bilmeyen ve merak edenler için siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istedik. Öncelikle sizden ricam, Adem'i seven ve maalesef bu olaya karışmasına üzülen herkesin videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Bildiğiniz üzere kendisinden yaşça büyük olan ve engelli bir çocuğu olan Çılgın Sedat olayında kendine hakim olamamış ve Sedat'a temaslı şiddet uygulanmıştı. Öncelikle sizce Adem'in bu davranışının cezası ne olmalı? Diskalifiye mi yoksa sadece ödül cezası mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere önceki sezonda Yunus Emre, Hikmet arasında bu tarz temaslar olmuştu ve diskalifiye çıkmamıştı. Bu isimlere diskalifiye vermeyen Acun Medya'nın Adem'e diskalifiye vermesi imkansız. Sadece ceza alacak. Adem'in diskalifiye olması demek, reytinglerin düşmesi demek ve Acun Ilıcalı bunu göze alamaz. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.